Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlem yüksek tansiyon olanlar için yapılmış bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Sürekli yanımızdan ayırmayalım. Bu bir korumadır. Tabi her zaman sağlıksal boyutunu siz en ön seviyede tutun. Bu tamamen bir denemedir. Bana ulaşmak isterseniz ya da ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinizde hayvan besliyorsanız hani sürekli derler ya, evin bereketi kaçar diye. Hani böyle bir şeye mahal vermemek için bu yazdığımız kağıdı bir çıktısını alıp bilgisayardan evinizde herhangi bir yere koyun. Evinizin bereketi, nasip kısmeti daha fazla açılacaktır. Ayrıntılı bir çalışma isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.